Merhabalar canlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ee, bugün e, yine bir açılım yapmaya niyet ettim. Bu açılımda şimdi yeni bir ay gireceği için, Aralık ayı gireceği için Aralık ayına özel enerjiler nasıl olacak? Bunlar işte iş, kariyer anlamında, sağlık, para ve aşk hayatımızla ilgili genel bir açılım yapmayı e, niyet ediyorum. Sizler de niyetlerinizi o şekilde alın. E, kolektife e, şifa olsun. Bu arada e, sağ tarafta bulunan abone ol e, şeyine, düğmesine tıklayıp abone olup gönderilerimi beğenirseniz e, sevinirim. Beni de sevindirmiş olursunuz ve Reiki enerjisini şu anda açıyorum. Kolektife şifa olsun ama abone olup gönderilerimi beğenenlere bu şifayı gönderiyorum. Çünkü e, hani görüyorum ki izleyenler çok ama abone sayım şu anda az. Zaten yeni bir kanal. E, lütfen aboneliklerinizi olun, bildirimlerinizi açın. Ben e, video yüklediğim zaman da bildirimler size gelsin ve birlikte büyüyelim istiyorum. E, biliyorsunuz Reiki Master'ım, bilmeyenler için de söylemiş olayım. Hem şifa çalışmalarım oluyor hem tarot danışmanlıklarımdan alabilirsiniz. Ee, Sezgisel Macera iki Instagram sayfamı takip edenler bilir. Ee, oradan bana e, istediğiniz şifa çalışması, danışmanlık anlamında iletişime, oradan D M'den irtibata, iletişime geçebilirsiniz. Evet, sizler de niyetinizi alın ve e, açılmamıza başlayalım. Şimdi ben önümüzdeki e, Aralık ayı için bu açılımı yapıyorum. Beni sonradan dinleyenler, izleyenler e, olabilir, mutlaka olacaktır. Onlar da e, bir dahaki ay, bulundukları ay için değil de bir dahaki ay için niyetlerini alıp dinleyebilirler. Böylece zamansız bir zamana da açmış oluyorum. Evet, şimdi e, öncelikle iş e, için e, bu tarafa bir iş için kart e, açıyorum, çekiyorum. Burası sağlık arkadaşlar. Sağlık nasıl olacak Aralık ayında? Malum pandemi dönemindeyiz. Tüm hastalara da şifalar olsun. Rabbimden şifa niyaz ediyorum.
Burası para, üçüncü kısım. Böyle bir genel açılım e, yapmak istedim. E, yeni Aralık ayına girerken iki bin yirminin son ayı, Aralık ayını nasıl geçireceğiz ve nasıl kapatacağız bakalım inşallah. Güzel enerjileriyle Aralık ayı bize gelsin. Evet. Birer tane de enerji kartlarımızdan hemen çekiyorum. Arkadaşlar, e, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beğenilerinizi <clears throat> lütfen yapınız ki beraber <clears throat> Instagram sayfamdaki gibi büyüyelim, çoğalalım ve şifa da sizlere aksın. Evet, ben birer kartta dediğim gibi enerji kartlarından bakalım. Çekiyorum. Bakalım bize enerjileri bu ayın neler olacak. Evet. Şöyle kartlarımı çekeyim. Evet, ilk iş kariyer anlamında bakalım nasıl gelecek kartlarımız. Evet, e, ayrı ayrı destelerden iki tane dünya kartı, tamamlanma kartı geldi arkadaşlar. E, şimdi e, bu birkaç ay öncesi bir iş başvurusu yapmış olanlarınız olabilir. Bir sınava girmiş çıkmış olanlarınız olabilir ve bu e, güzel bir e, kapı, güzel bir gelecek olarak görünüyor. Ve onunla beraber iş anlamında e, söylüyorum. Güzel bir, dedim ya, güzel bir kariyer, güzel bir başlangıç ve Tılsım Prensi ile beraber somut, e, kalıcı bir işe başlamış olma ihtimaliniz yüksek çoğunuzun. Çünkü Zafer kartı ve Tılsım Prensi ile geldi. Tılsımlar para kartlarıdır.
E, zaten yukarıdaki kart da hani güzel bir iş olduğunu, kişisel iyileşme, mutluluk kapısı ve dünya kartıyla verdi. İş anlamında güzel gelişmelerin olacağını söylüyor. Aralık ayında devam edeceğini söylüyor zafer kartıyla. Güzel bir başlangıç, güzel bir iş. Yani işsiz olanların çoğu da, ki genel olarak, çünkü baktığımdan dolayı söylüyorum, kolektife baktığım için söylüyorum. Genel bir işe başlama, güzel bir iş, güzel bir başlangıç görünüyor. Şu anda bireysel olarak bakımlarınız için e, Sezgisel Macera iki e, Instagram sayfamdan, D M'den bana ulaşabilirsiniz, iletişime geçebilirsiniz. Hatta iş için özellikle erkekler, e, e, eril enerjiler çok soruyor bunu. İşte geçen bir tanesi, e, birisi yazmış e, Instagram sayfamdan, D M'den e, birkaç onun e, şeyine bakmıştım. Sezgisel e, ustam, e, benim bu işler ne olacak bir bakar mısın diye, hatta çok gülmüştüm <laughs> okurken. Usta da dedim oldum çok şükür. <laughs> Evet hocam diyordu, ustam demiş. Evet, erkekler yani eril enerjiler daha çok iş anlamında soruyorlar ki bu fit bir soru zaten. Eriller işte iş anlamında, dişiller de aşk anlamında sorarlar. <laughs> İlişkileri anlamında. Evet, güzel bir başlangıç görünüyor. Güzel bir iş görünüyor. Zaferle geldi. Dünya, iki tane dünya kartıyla geldi bir de arkadaşlar. Bakar mısınız? Ayrı ayrı destelerin dünya kartlarıyla bir tamamlanma olarak görünüyor. E, kişi çok uykusuz geceler geçiriyor. Nasıl olacak geleceğim işte falan ama e, çok kendinizi yıpratmanızı, yormanıza da gerek yok diye düşünüyorum. Gaz, e, gayet güzel bir iş olarak görünüyor. Belki biraz yorgunluk olabilir e, bu işle beraber. Düşündüğü, e, çünkü kılıç dokuzlusuyla verdi bu kadar güzel karta karşı. Kişinin kendisi bazı şeyleri, bakar mısınız, e, görüyorsunuz sanıyorum, görünüyor zannediyorum. İki tane dünya kartıyla ayrı ayrı e, kartlarla verdi. Ama kişi kendisi uykusuz geceler geçiriyor. Belki işinden dolayı olabilir, e, yorulduğu bir iş olabilir, yorucu bir iş olabilir. Ama sonuçta e, şu anda kendisini tatmin eden e, bir anlamda bir iş olarak e, söyleyebiliriz. Çünkü tılsım prensiyle de beraber geldi. Somut, kalıcı tılsımlar, para kartları aynı zamanda toprak grubu burçlarının e, kartlarıdır. Oğlak, Boğa, Başak burçlarının kalıcı bir e, iş olarak düşünebiliriz. Biraz yorucu olabilir. Buradaki bu kılıç dokuzlusu onu da e, veriyor olma ihtimali yüksek.
Evet, e, iş anlamında gayet güzel. Bakalım şimdi sağlık anlamında açalım kartlarımızı. Sağlıkta ne diyor bize? Kartlarımızın mesajı nedir? Evet. Şimdi sağlık anlamında arkadaşlar e, rahatsızlığı olanlar için söylüyorum. Sihirbaz, sihirbaz ve ayna e, kartıyla beraber değnek sekizlisiyle geldi. Değnekler <clears throat> eylemleri anlatır. E, rahatsız olanların, yani hastalığa baktığımız için sağlık anlamda o yüzden söylüyorum. E, rahatsız olanların e, karmadan gelen, çünkü sihirbaz ve ayna aynı zamanda karma kartı olarak e, değerlendiriyoruz bizler. Karmadan gelen bir rahatsızlık yaşayabilir ve bunun için birçok işte e, doktora, doktor e, şey hastaneye e, gitmiş olabilir kişi, tedavi, birçok tedavi yöntemleri denemiş olabilir, hala deniyor. E, hatta geçmişte bu çıktığı için söylüyorum. Karmadan gelen bir e, rahatsızlık, yani karma dediğimiz nedir? <clears throat> Atalarımızdan aldığımız, köklerimizden gelen. Ama bu e, bir yandan hem şifalanacağız hem de bir yandan iyilik yapmakla iyileştirebileceğimiz, dualarımızla işte e, iyileştirebileceğimiz e, gibi olaylar diyelim. Geçmişte birçok tedavi yöntemleri denemiş kişi. E, otuz üç numaralı kartla e, gelince şimdi şöyle diyelim, romantizm kapısıyla beraber geldi. Tabii sağlığın romantizmle ne ilgisi var diyeceksiniz. Evet, sonuçlar, hani dedik ya yukarıda birçok e, seçenekleri denemiş, işte doktordur, tedavi yöntemleri diyebiliriz buna, hastane diyebiliriz, birçok şey. Tamam mı? Onu siz kendinize göre alın artık, kendi durumunuza göre. Denemiş ama kişi bundan çok da mutluluk duymamış. Hani şu anda hani yaptığı bu şeylerden çok tatmin olmamış. Kupa dörtlüsüyle geldi. Çok da kendi tatmin olmamış bu yaptığı çalışmalardan, işte verdiği emeklerden dolayı mutsuz görünüyor. Evet, büyücü kartıyla geldi. Gelecekte daha da e, işinin e, sağlığının, yani gelecekte dediğimiz işte e, bir numaralı kartla geldi zaten. Aralık ayına verdi, e, tuttuğumuz için e, niyetimizi ve beni izleyenler de bir sonraki ay olarak alıyorlar. Bunu söylemiştim zaten baştan.
Bu bir ay içerisinde yine bu bir ay içerisinde gayet büyücü kartı güzel bir karttır tarotun. Ee, bu sağlığıyla ilgili, bu rahatsızlığıyla ilgili diyelim. Çünkü sağlık anlamında açtığımız için söylüyorum. Bu sağlığıyla ilgili, rahatsızlığı ile ilgili şifa anlamında şifa bulacağını kartımız söylüyor, kartlarımız söylüyor. Bunu söyleyebilirim. Aralık ayında güzel bir başlangıç olabilir. Bir numaralı <clears throat> kartla beraber geldi. Şimdi bir, bir damla bir su içeyim. Evet, şimdi para kartlarına bir bakalım. Aralık ayının enerjilerinde bize para anlamında ne enerjiler neyi veriyor? Evet. Şimdi e, geçmişte yaşadığınız e, bir takım sıkıntılardan dolayı önünüzü görememişsiniz. Tabii bu parasal anlamda, maddi anlamda. Düşüncelerinizde özellikle e, ne yapayım ben, ne edeyim ben, işte bu durumu nasıl atlatayım, nasıl geçireyim, ne yapabilirim de işte e, paranın bana gelmesi için diye. E, çünkü kılıç sekizlisi geldi. Düşüncelerde özellikle kendinizi çok yıprattığınız görünüyor. Parasızlık çekmişsiniz veya kendinizi o enerjiye koymuşsunuz. Yolculuk kartıyla da beraber geldiği için hani hangi yöne gideyim, ne yapayım, ne iş yapayım e, diye hep ikilemlerde kalmışsınız ve önünüzü göremediğiniz görünüyor. Şimdiki enerjilere baktığımız zaman arkadaşlar e, para ikilisiyle beraber e, geldi. Değer kapısı. Görüyor musunuz? Görünüyor mu? Ben burada yorumluyorum ama para ikilisiyle beraber geldi. Evet, bir para durumlarınız var. E, Aralık ayı içerisinde hatta e, otuz bir numaralı kartla geldi. Bu bir ayı gösteriyor. E, hem bu önümüzdeki ay için e, niyetlerimizi tuttuğumuzdan dolayı ve beni izleyenler de sonradan izleyenler de Aralık ayı dışında bir ayda izliyorlarsa bir sonraki aya alabilirler. Ama şu anda dinleyenler, izleyenler sadece Aralık yirmi iki bin yirmi olarak dinleyebilirler.
Bir ikili e, düşüncelerde kalmışsınız ama iki, ikilemlerde kalmayın. Yani bir belirsizlik yaratmayın kendinize. Hak ettiğiniz parayı, kazancı e, size gelecek değer kapısıyla beraber arkadaşlar. Artık bu, bakar mısınız? Kapının e, paraya tuttuk ve e, para e, kapısı açılıyor ve para size artık gelmeye başlıyor Aralık ayında. Tamam mı? Güzel müjdemi isterim. Yazsın bana. E, yazsınlar para gele, gelenler Aralık ayında. Evet, bakalım sonuç kartımız. Bağlı olduğunuz e, kişiler olabilir veya baktığınız kişiler olabilir. Bağlılık kartıyla beraber geldi beş numaralı kartla. İşte e, aileniz, evli olanlar işte çoluğu, çocuğu, eşi olabilir. Bağlı olduğunuz kişiler var. Baktığınız, bağımlı olduğunuz veya size bakan kişiler var. Kılıç Kralı da geldi çünkü burada hem bir bayan bir erkek, eril ve dişil enerji olarak geldi burada. Birbirinize bağlı olduğunuz, yani bu her iki kişi çalışıyor da olabilir. Birbirine bağlı olarak işte eril ve dişil olarak karı koca olabilir. Anne baba olabilir, işte aileden birileri diyelim. Tamam mı? Sizin bağımlı olduğunuz, baktığınız, sorumlu olduğunuz kişiler olduğunu söylüyor. Evet, şimdi de aşk anlamında bakalım, kartlarımızı açalım. Evet, ezan da okunuyor. Evet, burada şimdi geçmişte, geçmişte arkadaşlar bir birlikteliğiniz olmuş olabilir, bir başlangıç yapmış olabilirsiniz. Bu eski partner olabilir, eski eşiniz olabilir, sevgiliniz olabilir, sözlünüz, nişanlınız olabilir ama bu geçmişte olan bir şey. Ee, evet, e, düşünen adamla beraber geldi. Sizi düşündüğünü, yine aramak istediğini veya aranız hani şu anda arası e, limon, limoni olanlar olabilir, görüşmeyenler olabilir. Sizi düşündüğünü ifade eden, e, sizin değerinizi, bakın elinde bir e, elmas, bir pırlanta var adamın elinde. Ya e, ben bunun değerini bilememişim gibi bakıyor ve e, sizi düşünüyor, aklındasınız yani.
Eril olarak o şekilde geldi ve dişil olarak da kılıç kraliçesi olarak zeki bir kadın, sözü geçen, iktidarı olan bir kadın. Yani bu kadın hem sezgisel olarak hem de zihin olarak güçlü bir kadın, zihinsel olarak da akıllı, zeki bir kadın olarak görünüyorsunuz burada, kılıç kraliçesi. Ve bu adam sizi düşünüyor, bu eril enerji. Böyle bir görüşmeniz, dediğim gibi eski eş, eski partner, nişanlı, sözlü, kendi durumunuza göre alabilirsiniz. Şu anda bu kişi, bakar mısınız, finansal sıkıntılarla beraber geldi. E, maddi olarak sıkıntı içerisinde şu anda çıktı bu kart. Tamam mı? Bu şu anda çıktı. Finansal sıkıntıları var bu kişinin. E, ve çok çalışıyor, çabalıyor, kendini işine, gücüne vermiş bu adam. Yani aşk konusunda açtığımız için. Evet, sizi düşünen biri var. Eril olarak bu geçmişten gelen biri de olabilir. Ki büyük ihtimal öyle de görünüyor veya hayatınıza hani hiç hayatında kimse olmayan biri de diyebilir ki ya benim hayatımda kimse olmadı ki diye. Ee, yeni biri de olabilir hayatında kimse olmayanlar için diye o şeyi de veriyorum. Bu kişinin finansal sıkıntıları var arkadaşlar. Ee, görüyor musunuz? Değnek yedilisiyle beraber geldi. Büyük bir mücadeleye girmiş, çalışıyor, çabalıyor. E, para kazanmak için uğraşıyor. Finansal, maddi olarak sıkıntıları var bu kişinin. Şu anda böyle bir sıkıntı çıktı. Evet, e, aynı zamanda da e, komşu olasılıklarla beraber, e, tabii bu da yine para kartlarıyla geldi. E, para sekizlisi. E, komşu olasılıklar da başka hani e, alternatifleri de söyler. Hani bazılarınız için. Yani başka birileri de hayatınıza girebilir. E, bu kartı o şekilde yorumluyorum aşk konusunda açtığımız için. Ve bu kişi de e, kendi halinde, işinde, gücünde çalışan, e, belli işte diyelim ki belli bir maaşı, parası olan, durumu iyi bir insanı gösterir. Bazılarınız için de gelecek kartında da bu şekilde çıktı Aralık ayının enerjilerinde arkadaşlar, komşu olasılıklarla beraber. Genel anlamda baktığım zaman Aralık ayı enerjileri iyi, güzel. Yani e, yılın son ayı enerjiler güzel görünüyor ve öyle de oldu diyelim. Şimdi melek kartlarımızdan e, hemen çekeceğim. Şu kartlarımızı şöyle bir çekeyim. Melek kartlarımızdan da üç tane kart çekeceğim. Bakalım bize e, meleklerimizden mesajlar nelerdir? Bir de onları öğrenelim. Bu Aralık ayıyla beraber. Evet.
Güven duy, seçeneklerini keşfet ve korkusuzca ilerle dedi. Melek kartlarımız. Ben şu kartlarımızı şöyle bir çekeyim. Tamamen görünsün. Baş melek Mikail, lütfen bana cesaret ve dayanıklılığını ödünç ver. Lütfen ilahi olanla bir olduğumu kavramama yardım et. Bilgelik, güç, sevgi, yaratıcılık, bolluk ve sağlık. Her şekilde kendimi özgüvenli ve huzurlu hissetmeme yardım et dedi. Hepsi için arkadaşlar güven duy dedi. Kendine güven duy. Bolluğuna, bereketine, e, sağlığına, e, bilgelik, güç, sevgi çok güzel geldi. Seçeneklerini de keşfet dedi. Sevgili Tanrım, bilgeliğin, sevgin ve tüm alternatiflerimi görebilmeme, anlayabilmeme ve takdir etmeme yardım ettiğin için çok teşekkür ederim. Sağlığım, mutluluğum ve yaşam amacım için bana en iyi yönü görmeme rehberlik et. Burada da bakar mısın? Sağlık, sağlık, mutluluk anlamında yaşam amacı. Ve korkusuzca ilerle, korkma dedi. Melek kartları, baş melek Mikail kartlarımız. Evet, Aralık ayı da bu şekilde yorumlamış olduk. <clears throat> Ee, dediğim gibi bireysel çalışmalarınız için, şifa tarot çalışmalarınız için de arkadaşlar bana e, Instagram sayfam Sezgisel Macera D M'den e, iletişime geçebilir, yazabilirsiniz. Şimdilik Allah'a emanet olun. Tekrar e, bir dahaki videoda tekrar birlikte olmak üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.